Erto, ne yapıyorsun?
Sekiz
Neyi süpürüyorsun?
bu keki.
Buraya balık krakeri sen mi döktün? Neden?
E, sesini çekti.
Hmm, süpüreceksin mi? Açayım mı makinayı? Açıyorum. Sen bunu açmayı biliyor musun?
Bir.
Nasıl açacaksın? Aa, açtı. Ha, elini tutma oraya.
Aa.
Al hadi topla. Dur, bunu alalım. Bunu çıkartalım. Tut. Tut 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 tut. Heh, şimdi al. Erto ne güzel süpürüyorsun. Ben de süpürebilir miyim Erto? Bak orada da var Erto bir şey. Ertuğrul. Erto. Bak burada da var. Hı? Sen temizlik yapmayı çok mu seviyorsun? Evleri hep sen mi süpürüyorsun Erto? Annen hep sana mı temizletiyor evi? Hı?
Evet.
Aferin. Bak burada da var Erto. Oralarda da var Erto. Erto burada da var. Ayağıma yapma. Ayağıma yapma. Erto. Beni de süpüreceksin. Süpürgenin içine çekme beni. Hayır. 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 Ha, orada da var Erto bak. Orada da çok var. Orada da çok var. Annen hiç süpürmemiş mi Erto evi? Hep sen mi süpürüyorsun? Ama beni süpürme, tamam mı?
Sana var.
Tamam, beni süpürme, tamam mı?
Baba ay.
Tamam, onu alayım ben. Sen mi attın bunu?
Baba. Olmuyor.
Gelmiyor mu? Tamam. Dur. Hı. Hadi süpür.
Abi.
Erto sen bu işi öğrenmişsin.
Neye çıkardı?
Var mı başka? Orada da var. Orada. Tamam, bitti. Bitmedi mi?
Babamla.
Erto eline sağlık.
Babamla.
Erto eline sağlık.
Babamla.
Tamam hadi ellerini yıka. Bitti bitti. Yetmez mi? Erto. Caner okuldan gelecek diye temizlik mi yapıyorsun? <laughs> Hayır hayır, eline yapma, seni içine çeker. Erto. Caner okuldan gelecek diye temizlik mi yapıyorsun?
Evet.
E, temiz mi olsun? Evet. Tableti çekme içine. Tabletleri çekme içine. Tamam.
Baba bunlar kaldı.
Erto yastığı patlatacağım.
Ne?
<laughs>
Neden?